Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Roblox Slide House Tumble oynayacağız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün evlerin içlerine binip, yani binip derken evlerin içlerine oturup şurada bir yokuş var abi, görüyor musunuz? Bak bu şuradan ev aşağıya gitti. O ev gibi aşağıya doğru gidiyoruz. Şu ev mesela oraya gidiyor. Aşağıya gideceğiz. Ve bir şey kazanacağız. Yani bilmiyorum ne kazanacağımızı ben de bilmiyorum ama bu yılda Boat for Treasure diye bir oyun vardı. Bilirsiniz. Gemi yapma oyunu. O oyunda süspansiyon sistemi, bilmem ne sistemi, of of neler yapardınız. Ama bunda bu oyunda Boat Treasure gibi ama bu oyun yapılmış evlerle gidiyoruz. Yani normal evlerimizle gidiyoruz. Ne bileyim, atıyorum şu evle gitmek istiyorsun. Bunu şu üstündeki butona tıklıyorsun, mor olduğunda gidiyorsun aşağıya uy diye. Şimdi arkadaşlar biz bu oyunu bakalım nasıl bir oyun. Ben de bir YouTuber'dan gördüm. Ona da buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Çok seviyorum kendisini. Tabi ismini vermek istemiyorum. Burada ikinci kat varmış. Bakalım hemen. Oy. Oy 10 wins. 14 wins. Pardon 12 wins. 14 wins. Oy. Oy neler yaptın abi, neler yaptın ya. Neyse arkadaşlar, oyunumuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada 13,8'iniz abone olan kullanıcılar, büyük bir çoğunluğunuz ise abone olmayan kullanıcılar, lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın gerçekten. Aşağıda hem Discord hem de Twitch hesabımı koyacağım. Twitch hesabı açtım. Bir ara canlı yapmayı düşünüyorum. Müsait olduğum bir saatte canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Belki o zaman kalabalık falan olabiliriz, bilmiyorum ama. Daha önce bir canlı yayın yaptım. İlk bir canlı yayın yaptım ama kimse gelmedi. Çok üzdü bu beni. Birkaç kişi geldi. Ekip kurdum. Yani ekip kurdum demeyelim de kuruyorum hala şu an. Ekip kurmaya çalışıyorum. Canlı yayında çok acayip acayip şeyler oldu. Birisi geldi falan. Acayip şeyler oldu. İki kişi geldi. Birisi şey böyle ne denir? Bayağı sabotaj, suikast, suistimal etti şeyi. Canlı yayını, ondan sonra Discord'u falan. Ama öbürü gerçekten, öbür arkadaşımız gerçekten iyiydi. Şimdi öncelikle bu evi alalım ve bununla başlayalım. Şimdi en üst kata mı otursak? Tamam ben yatakta oturup televizyonumu izlemek istiyorum. İzleyemeyeceğim. Tamam vazgeçtim. Tamam ben aşağıda oturacağım. Tamam ya. Tamam aşağıda oturuyoruz. Bakalım gidiyoruz. Evin arka kısmına oturdum. Bakalım gidiyoruz aşağıya.
Burada Game Pass olan eşyalar var. Ama çok paradır ya. Almaya gerek yok. Benim zaten Robux'um, Robux karakterim var ama Robux'um yok. Hayır, hayır, alt kısım gitti. Alt kısmı vurma. Hayır. <gasps> Hayır, öldük. Aa, aşağıya gittik. Hayır, hayır, hayır. Hayır, karakteri yönlendirebilir miyim? Aa, yönlendirebiliyorum karakteri havadayken ama öldük. Reset karakter çekebilir miyim? Tamam, reset karakter çektim. Oh, ah. Şimdi evet, başladık. Ama evleri çok çabuk alıyorlar. O beni sinir etti. Ben oyunun grubuna katıldım. Oyunun grubundaki eve bakalım nasıl bir ev. Oy, baya güzel. Bu şey ya, Robloxian Neighborhood yok mu? Oyundaki bir tane evin aynısını almışlar, yapıştırmışlar buraya ya. Vallahi. Robloxian Neighborhood ne öyle bir şeydi. Roblox Neighborhood olması lazım. Oyundan yapıştırmışlar, koymuşlar. Bu arada bu oyundaki birçok eşya sanırım Toolbox'tan yapılmış. Bilmiyorum. Alınmış. Yapıştırılmış oyuna, bilmiyorum ama. Ama oyun gerçekten güzel. Şimdi gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Allahu Ekber gidiyoruz. Ah, çatı gitti. Çatı gitti. Taban gitti. Oh, çatının bir kısmı daha gitti. Orta kısmı kaldı. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oy, parçalara baksanıza. Çok güzel. Oyun acayip kaliteli. Ben beğendim oyunu. Hayır hayır. Hayır hayır. Ya tamam. Öldük. Öldük. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şimdi hemen bir dakika. Şimdi birisinin evine binelim mi? Ya da dur, şuna binelim. Tamam, ev çekildi, hemen binelim şuna. Ben buna güveniyorum abi. Tren vagonu bu. Ben buna güveniyorum. Tren vagonu olması lazım. Aynen, tren vagonu. Ben buna güveniyorum abi. Ama bunun öndeki parçaları gitti, bilmiyorum. Haydi bakalım, tren vagonuyla gidiyoruz. Önümüzdeki çekilirse gidebiliriz çok şükür. Aa, tuvalet miydi o? Bilmiyorum. Bir şey o ama. Hayır. Hayır. Kardeşim bak ama bak, arkadaki arkadaşı düşürdük. Beni de düşüreceksin. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, umarım şurada düzelir. Umarım umarım. Düzel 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 düzel. Düzelmedi düzelmedi düzelmedi. Hayır hayır. Oha, evin içinden geçtik. Çok iyi. Çok iyi, evi yerle bir ettik. Treni yerle bir ettik. Gidiyoruz. Hayır hayır hayır. Çok iyi, dışarı çıkmadık. Çıkıyoruz. Çıkmadık. Of, şansımıza. Şansımız yaver gitmedi. Ay, inebilir miyim ben? Of, tamam ya. Tamam, reset karakter çektim. Öldük maalesef ki.
Şimdi ben bu eve güveniyorum arkadaş. Ben bu evle gideceğim. Bu eve güveniyorum. Ama bilmiyorum, az önceki arkadaş da bu evi aldı ama sonra ne oldu hiçbir fikrim yok. Ben şuraya oturuyorum. Umarım bu yerinden falan ayrılıp da bir yere gitmiyordur. Hareket edebilir misin artık? Artık hareket edebilir misin? Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz aşağıya. Bakalım bu ev ne kadar dayanıklı. Çok büyük bir ev ama çok dayanıklı olduğunu sanmam. Bu arada bir arkadaş daha var şurada, Avil diye. Bakalım gidiyoruz, neler olacak. Of of of. Uy. Ay, çatı diye bir şey kalmadı. Bu evden beklentim yoktu zaten ama. İyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Hiçbir şey olmadı bana. Bana hiçbir şey olmadığı sürece bir şey olmaz. Bana hiçbir şey olmadığı sürece bir şey olmaz. İkinci kata bir şey olmadığı sürece bir şey olmaz bana. Aa, gidiyoruz. Aa, gidiyoruz. Darbeleri açtık, gidiyoruz. Gidiyoruz. Uçtuk. Umarım haritanın dışına çıkmayız. Hayır, hayır, çıkma haritanın dışına. Tamam, tamam. Tamam, gidiyoruz şimdi. Zıplaya hoplaya şey gibi, çekirdek gibi. Çekirdek mi? Gidiyoruz. Aa, oyun sonuna geldik. Aa! Evler sıfırlandı. Ama geldik oyun sonuçta değil mi oyun sonuna? Bakalım. Çıkalım hemen buraya. Hemen spawn point'imizi alalım. Aa, survival slide. Abi bir kere kazanmış mı? Oo. He, bir kere kazanmış oldum, tamam. Paint yourself. Olmayacağım, sağ ol. Tamam, şimdi hemen oyunumuza geri dönelim. Şimdi ben bu evle gitmek istiyorum. Happy House değil mi bunun adı? Happy House. Ha, Log Cabin. Cabin bu Toolbox'ta öyle geçiyor. Bakalım hemen. Oyun acaba eskiden kurulmuş bir oyun mu? Ya ben şuna binebilir miyim? Tamam, çok teşekkürler. Gidiyorum ben. Benim bu evden çok bir beklentim yok. Çok küçük bir ev ve aşırı parçalanabilir ev bence. Ama bakalım öbür evler gibi sağlam mı değil mi? Şimdi gidiyoruz. Ne oldu lan? Ev, la de e, e, e. Ne? Gerçekten mi? Gerçekten mi ya? Of.
Bu arada bir şey diyeceğim. Hangi manyak 1581 kere kazanır ki oyunu? Neyse. Şu ben oyunun grup evine girdim değil mi lan? Girdim, evet. Şimdi biz bir kere kazandık. Diğer evlere bakalım bence. Aa, burada da evler varmış. Bakmadık bunlara. Şuna bakalım. Eskimiş püskümüş bir ev var burada. Hemen ona bakalım. Bundan gene öbürkü ev gibi çok bir beklentim yok ama gene de deniyoruz. Ve gidiyoruz. <laughs> Happy Home'la gidebilir miyim? Happy Home. Tamam. Gidiyorum abi bu evle Happy Home. Bu evi herkes bilir abi. Roblox'u ilk defa oynayanlar da bilir yani. Yüksek ihtimalle herkes biliyordur bu evi. Bakalım bu evde hayatta kalabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, aşağıya gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, hemen çok kötü bir durumdayız. Evet, şu an anlatılmaz bir durumdayız. Ben iniyorum. Of, canımın yarısı gitti. Hayır. Hayır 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 hayır, hayır. Ya. Zaten öleceğimiz için reset karakter çekiyorum. Bu ev başarısız abi. Başarısız. Öbür evleri deneyelim. Aa, şu evi merak ediyorum ama deneyemeyeceğim. Şu evi deneyelim. Hatta bir dakika, ben bir kere kazanmıyorum. Ben bu evleri denemek istiyorum. Bu ne lan? Tuvalet mi bu? Aa, tuvalet. Aa. Aa. O zaman başlayalım o zaman. <laughs> Şimdi bunda sabun var. Tuvalet kağıdı var. El yıkama yeri bile var. Aman tanrım. Gerçekten çok iyi. <laughs> Tüm bir tuvalette olacak her şey. Gidiyoruz. Bakalım bir tuvalet nasıl dayanıklı. Hiç dayanıklı değil belli. Belli hiç dayanıklı değil. Biz şu an 2 dakikada öldük zaten. 2 dakikada geberdik. Değil mi? Değil mi abi? Gebermedik. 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 Yok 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 yok. Ölmedik. Ölmedik. Hiçbir şey. Bir sıyrık oldu. Yok yok yok. Ve alt tarafı bir sıyrık. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Devam et. Sen devam et abicim. Yok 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 yok, bir şey olmadı. Ne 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 ne? Ya tam son anda vurdun, aşağıya düşersin. Ya olacak da bu zaten. Of ya.
Şimdi ben şu evleri denemek istiyorum. Bu evi denemedim. Bir de şu evi denemedim. Bir de bu evi denemedim. Ama deneriz birazdan. Modern ev. Of, lüks ev. Bayılırım. Bu evden çok hayra alamet değil. Bu arada bu Toolbox'tan. Hayır. Ya oturaydım bir ama. Ama bir oturaydım. Ama oturayım yani. Oturma yeri de mi yok bunda? Şunu oturabilir miyim? Tamam şükür. Şükür burada bilgisayarımla oynuyorum. O sırada ev. <laughs> Of of, ben dedim bu evden hiçbir beklentim yok. Beklentim de zaten sıfırdı. Aha da bu. <laughs> Bak sandalyeye bir şey olmadı, bilgisayarıma da bir şey olmadı. Bak gidiyorum. Bak bak bak. Bak dışarıda bir şeyler olma. Umurumda değil. Umurumda değil, ben bilgisayarıma bakıyorum abicim burada. <laughs> Ve oyunu sanırım tekrar kazanıyoruz aynen. Ne oldu la? Hayır! Hayır! Ya! <laughs> Of! Çıldıracağım. Oyunu hazır bitiriyorken, şimdi bitiriyorken neden şimdi aşağıya düşüyorsun? Tamam abicim. Sakın hadi, ben kendimi zorlamıyorum. Tamam. Pembe ev. Yok pembe değilmiş bu. Kırmızı pembemsi tuğlalar. Tamam yatalım şuraya. Tamam neyse. Evet, karavanı içinden geçtik. Gidiyoruz. Allahu Ekber diye. Alt kısım çöktü. Alt kısım diye bir şey kalmadı. Çatı da çöktü. Bizim yatak hala iyi durumda. Şurada bitiyor. Şurada bitiyor. Dayan. Şurada bitiyor ya. Şurada bak. Şurada bitiyor. Dayan. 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 Aa gidiyoruz. Aha gidiyorum. Aha bayağı uçarak gidiyorum. Vallahi de gidiyorum. Benim ev kurtulamadı ama ben kurtuldum. Bak akıllılık yaptım. Aşağıya indim. İndim evden. Ve tekrar kazandık. Kafamı vurdum ama neyse. Aa bu şey Tower değil mi? Bir dakika, Tower değil. Neyse. İkinci kazanımızı da alalım. Şunları da alalım ama bunları almamışız. Bakalım. Tam havaya fırlatıyor bizi bu da. Ha bu hızlandırıyor, tamam. Şimdi iki kazanımız oldu değil mi? Şimdi o zaman iki kazananlı şeylere bakalım. Ha buradalar aynen.
Ana bunda araba var. Ama bilmiyorum. Ben arabayı almayacağım. Minecraft evi alacağım. Tabii şunlar çıkarsa. Şunlar çıksın, Minecraft evi alacağım. Aslında bunu da alabiliriz ya. Bunu alalım. Tamam, bunu alalım. Bunu deneyelim. İçimde kalacak yoksa. <laughs> Hareket mi ediyorsun sen? Yo, hareket de etmiyor. Ha, şimdi hareket ediyorsun. Aha. Aha da. Tamam, tamam. Otur şuraya. Tamam. Tamam. Burada evler çok güzel dizayn edilmiş bence. Yani güzel yapılmışlar ama tekstürde birazcık sıkıntılar var ama onda sıkıntı değil bence. Gidiyoruz. Ve hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Şimdi taban ilk önce çökecek olan şey çimenlik, en iyi çekecek olan şey. Konuşamadım az önce bile. Gidiyoruz. Çatıya hiçbir şey olmadı diyecektim ki çatıya bir şeyler oldu. Üst kat, ikinci kat hasar gördü. Birinci kat zaten hasarlıydı. Oyunu geçebilir miyim? Art, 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 art. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok, bak son anda aşağıya düşersen bilgisayarı kırarım. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Kırarsam video çekemem. <laughs> Hayır. Hayır, bütün evler <laughs> ya. Ya bir kere oyunun sonuna geliyorum. Evi silme. Neyse bari gidiyoruz en azından. Ve pat. Kafamı da vurduğumuza göre tamam. Geçebiliriz. Ben bu oyunda ballı mıyım ya? Normalde çoğudur bu böyle şans oyunları gerektiren, yani şans oyunları demeyeyim de birazcık şans gerektiren oyunlarda pek şanslı olmuyor ama benim oluyor sanırım, bilmiyorum. Hayır, Minecraft evini alacaktım. Neyse bunu alalım bari. Terk edilmiş apartman, tek kat yok, 3 katlı apartman. Arkadaş şey geldi, arkadaşım geldi zannettim oyuna. Şimdi gidelim. Bir dakika, ezan okunuyor. Ben niye şarkı söylüyorum? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Daha evin alt tabanı gitti. Daha dur. Öbür adam aşağıya indi. Yok, inmemiş, hala duruyor. Aşağı katta bir adam varmış. O gitti aşağıya. Az kaldı abicim. Yanıyoruz ama döne döne yanıyoruz. Beyblade gibi dönüyoruz. Hayır. Hayır. Çok iyi. Çok iyi bak. Hayır. Araba, hayır. Arabadan indirdim yanlışlıkla ya. Bak Happy Home gidiyor şuradan. Biz aşağıya düşüyoruz. Ya ne saçma ya. Neyse.
Şimdi ben şu arabalı evi kullanmak istiyorum. Abi bir dakika, ben zaten bunları denemedim mi? Abi ben Minecraft evi denemedim, içimde kaldı. Oha. Gerçek Minecraft evi herhalde. Ben yatağıma yattım. Spawn point'imi alıyorum. Uyuyorum. He, üçlü şey yok. Wins'li yok. Ama dördüncüsü var. Dördüncüsünü alırsam çok iyi olur. Gidiyoruz bakalım. Dördüncü Wins'imiz olsun. Şey yaparım. Kapatırız artık. Tabii o da olabilirse. Ama bu Minecraft evinden bir umudum yok. Umudumu yitirtme bana hadi. Hadi bak, kırma benim yüzümü hadi. Hadi gururumu kırma. Hadi. Hadi. Hadi gidersin be. Ha, aferin be. Aferin be sana. Aferin sana. Aferin. Tatlı şey seni. Tatlı Minecraft. Binası mı evi mi nedir? Neden benim bindiğim yerlerde... Bir dakika. Hakan Emir. Arkadaşımızın ismi de Emir çıktı bu arada. Ben de Emirhan oluyorum. Arasında çok bir fark yok. Ya hayır. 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 Şansıma tüküreyim. Hayır. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kafamı vurdum. Bir beyin felci geçirdim. Tamam. Happy Home geldi. Ben Happy Home'la geçmeye çalıştım. Beceremedim. Neyse. Dördüncü şeyimiz oldu bu arada. Aynen. Oldu. Şimdi bir tane dördüncü evi denemek istiyorum. Ben zaten iki tane varmış be. O zaman McDonald's. Bu arada o McDonald's'ın M'si gidiyor. Arkadaşlar bu arada bir şey değil bu arada. Sponsorluk değil zaten. Sponsorluk da yapamam. Ama gene de yanlış anlamayın diye söylüyorum. Ve gidiyoruz. Evet. Yani burada bayağı şeyden almış. Toolbox'tan yapıştırmışlar, koymuşlar yani. Ama bilmiyorum. Adamın da aklı, yani yapımcıların da aklına çok bir şey gelememiş olabilir yani. Normal. Şimdi gidiyoruz. McDonald's binamızla derken yıkıldı zaten burası. Puh. Puh, 2 dakikada yıkıldı zaten burası. Of. Gidiyoruz. Az kaldı bak, şurada bitiyor. Az kaldı bak, dayan. Dayan, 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 dayan. Beni deli etme. Dayan bak, dayanırsın. Oha. Mutfağı kaldı bak, hiçbir şey olmadı. Mutfağın kaldı bak. Sadece mutfağın kaldı. Hadi. Hadi hadi. Oha. McDonald's'ın mutfağıyla kurtuldum. Gerçekten. En azından bari bir yemek, hamburger falan bir şeyler pişiririz ya. Yeriz ondan sonra lömböt diye.
Burada arkadaşlar öbür evi de denemek istiyorum. Bakalım o nasıl bir ev. Şimdi ben 4. 5. Levelimizi, wins'imizi alayım, geleyim öbür eve geçelim. Arkadaşlar geldim, öbür evimizdeyiz. Bakalım. Oy, bu baya kaç katlı lan bu? Oha, bu kaç katlı? Bu oyun kaç senesinde yapıldı ya? Bu kadar eski bir stüdyo yani evleri. Ha, tamam. Üçüncü katındayım. İnşallah bana bir şey olmaz. Belki orta kat aslında en iyisidir. Orta kata inelim o zaman. Aynen, orta kata inmek mantıklı yani. Hayır. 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 <laughs> Tamam, bunu bir daha denemeyeceğim. Tamam. Bir kere kendimiz gidelim. Kurtarır mıyız? Kurtarırız. Kurtaramayız. Dön. Öldüm ya. Of of. Zaten o evde mahvoldu gitti. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmazsanız gerçekten çok sevinirim. Aşağıda Discord adresimiz ve Twitch kanalım olacak. Onu da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.